Kayıt Dışı İktisat Video kanalından herkese merhaba. Bu videoda biraz bu son geçtiğimiz birkaç günün en önemli gündem maddelerinden bir tanesi olan Amerika Birleşik Devletleri'ndeki başkanlık seçimleri ve aynı zamanda tabii Temsilciler Meclisi'nin tamamı ve Senato'nun da üçte biri seçime konu oldu. Bunu konuşmak istiyorum açıkçası. Tabii ben hani başkanlık seçimini kim kazanır, kim kaybediyor, ne oluyor, ne bitiyor, seçim sonuçları hangi eyalette kim daha önde gibi şeyleri konuşmaktan ziyade yani kanalın da açıkçası felsefesi ve adıyla uyumlu olarak biraz iktisadi etkileri üzerine konuşmak istiyorum seçim sonuçlarının kısaca. Şimdi ben tabii seçim sonuçlarında Joe Biden'ın kazanacağını varsayıyorum açıkçası. Hani şu an itibariyle kazandığı gibi diyebiliriz. Her ne kadar tabii ki işte itiraz vesaire falan olacak olsa da Joe Biden seçimi kazandı. Amerika'nın yeni başkanı olacak denebilir herhalde. Temsilciler Meclisi'nde demokratların çoğunluğu sağlaması öngörülüyor. Senato'da ise Cumhuriyetçilerin her ne kadar bir önceki senatoya göre çoğunlukları birazcık azalmış olsa da hala çoğunluğu koruyacakları öngörülüyor. Böyle bir seçim sonucu olacakmış varsayımıyla iktisadi olarak ne olabilir diye yorumlamak istiyorum açıkçası. Şimdi aslında Amerika'da başkanın iktisadi olarak yapabilecekleri işte checks and balances sistemiyle açıkçası biraz sınırlı. Yani hani işte kongrenin ve kongrenin iki kanadının onayını almadan pek çok şey yapabilecek durumda değil açıkçası Amerikan başkanı. Trump aslında birazcık burada bir kurumsal zedelemeye neden olmuştu açıkçası. Bu duvarı inşa etmek için gerekli olan fonu bütçeden onaylatamadığı için demokratların çoğunluğunda olduğu Temsilciler Meclisi'ne işte böyle bir afet durumu ilan edip biraz böyle aslında yürütme yetkilerini kullanaraktan adeta, yani tırnak içerisinde tabii tam olarak ona tekabül etmiyor ama bir KHK ile o duvarı fonlayabilmişti. Joe Biden bunu kullanır mı? Hani çünkü bunu kullanırsa biraz daha aslında yetkileri fazla olmuş oluyor ama zannetmiyorum çok fazla kullanacağını. O nedenle aslında işte kongreye hem senatoya hem temsilciler meclisine bağlı olacak. O yüzden de sınırlı olacak aslında yapabilecekleri. Ki kaldı ki zaten Joe Biden da Demokrat Parti'nin çok böyle sol kanadını da temsil etmiyor aslında. Merkezini temsil ediyor. Tabii bu işte ön seçim döneminde de eleştiri konusu olmuştu. Özellikle Bernie Sanders ve taraftarları tarafından veya Elizabeth Warren ve taraftarları tarafından. Onlar biraz daha Joe Biden'a göre solda konumlanıyorlar Demokrat Parti içerisine baktığımız zaman. Keza Kamala Harris ve Joe Biden beraber bunlar biraz daha merkezindeler aslında. Hani o yüzden çok da böyle Amerikan ekonomisinde inanılmaz büyük değişiklikler beklememek lazım aslında bu açıdan bakıldığında. Ama yine de tabii Joe Biden'ın yapabileceği şeyler var. Yani bu videoyu çekmeden evvel de Joe Biden'ın sitesine girip baktığımda tabii çok böyle genel şeyler yazılmış. İşte ekonomi politikası anlamında ne yapacaksınız? İşte Covid'le mücadeleyle ilgili bir plan öngörüyor. Bu planımı açıkladım diyor. İşte biraz daha diyor Amerika'daki diyor imalat sanayini ayağa kaldıracağız diyor. İşte hani Amerikan yerli üretimi teşvik edeceğiz diyor. Bunlar aslında Trump'ın söylediklerinden çok farklı şeyler değil. İşte ne bileyim ben Main Street orada hani bizim Cumhuriyet Caddesi olur ya böyle Anadolu'daki bütün şehirlerde. İşte Amerika'da da bir tane Main Street olur. İşte Main Street'i ayağa kaldıracağım diyor. Yani hani Amerika'daki işte o sokaktaki küçük küçük işletmeleri kastediyor orada. Small business diyebileceğimiz KOBİ'leri. Onları ayağa kaldıracağını öngörüyor. Hani bu tip planları var Joe Biden'ın. İşte bunları ne kadarını yapabilir, ne kadarını yapamaz. Bunları zaman içerisinde göreceğiz ama açıkçası öngörüleri bu şekilde. Bunların işte bir kısmını yapamayacak tabii ki. Çünkü Senato Cumhuriyetçilerin elinde olduğu için hani çok radikal şeyler yapabileceğini beklememek lazım. Senato'daki belki biraz daha merkeze yakın Cumhuriyetçi senatörlerle anlaşılabilirse belli şeyler yapılabilir. İşte planlarında var aslında. Şimdi 500 maddeli bir ekonomi planı oluşturmuşlar. Bu ekonomi planının da arkasında Ben Harris adında George Washington Üniversitesi'nden ekonomi doktoru olan bir iktisatçı var. Daha evvelden Joe Biden başkan yardımcısı iken onun yanında iktisatçı olarak çalışmış. Onun yapabileceği bir şeyler olabilir belki. O en azından ortaya koyulan o 500 maddelik planın arkasında olan kişi olarak lanse ediliyor aslında. Council for Economic Advisors, işte Amerikan başkanına iktisadi konularda danışmanlık yapan konsey bir noktada bu Ben Harris tarafından yönlendirilebilir ve politikaları yön verilebilir. İşte orada mesela çok yüksek gelir seviyesine sahip kişilerin işte gelir vergisi oranlarının arttırılacağından bahsediliyor. Belli işte kar oranının üzerindeki firmaların kurumlar vergisinin işte corporate tax rate'in arttırılacağından söz ediliyor. Bunlar belki yapabileceği şeyler olabilir. Bunlar biraz daha aslında hani Amerikan ekonomisinin içine yönelik unsurlar. Bir de tabii dışarıya yönelik bazı unsurlar olabilir. Bu da aslında en çok bizi etkileyebilecek olan şey Amerikan Merkez Bankası Fed'in politikasında belli bir değişikliğe neden olabilir mi Biden'ın uygulamaları ve Biden'ın yapacağı atamalar. Şimdi bilindiği üzere Amerikan Merkez Bankası'nın Fed'in Washington'daki merkezinde bir Board of Governors var. Ve bu Board of Governors'ın üyeleri 14 yıl için başkan tarafından atanıyorlar. Ve aralarından birinde başkan yine yani Amerikan başkanı Fed'in başkanlığına önerebiliyor. Tabii bunların hepsi governor'ların atanması da başkanın atanması da senato onayına bağlı. Ve en son işte şu andaki mevcut başkan Jerome Powell biliyorsunuz Obama tarafından aslında governor olarak atanmıştı. Trump tarafından ise başkanlığa önerildi. Ve hatta işte ilk önerildiğinde aslında belki o da Trump'ın böyle çok Trump'a çok yakın olacağı, Trump'ın isteyeceği kararları alabileceği söyleniyordu. İşte ekonomi doktorası olmadı çünkü bildiğim kadarıyla hukuk doktoralı kendisi. İşte yani ekonomiden belki de anlamadığı tırnak içerisinde iktisatçılar kadar söyleniyordu ama aslında gördük ki zaman içerisinde Trump'ın istemeyeceği şeyleri de aslında imza attı Powell. Powell'ın görev süresinde olmasına daha 2 sene var. 4 yıllığına başkan oluyorlar ve 2018'de atanmıştı. 2022'de görev süresi doluyor. 2022'de dolayısıyla Joe Biden Amerikan Merkez Bankası Fed'in başkanını değiştirebilir. Tabii gene Senato'nun onayını almak kaydıyla. Alabilecek mi? Tabii o yüzden de çok da aslında radikal Demokrat Parti'nin daha sol kanadından birini atayamayabilir gibi gözüküyor.
Çünkü Senato'dan muhtemelen öyle bir onay çıkmaz. İşte bunları göreceğiz ne yapacağını. Çünkü aslında bu atama Amerikan Merkez Bankası'nın para politikasının da bir miktar değişikliğine neden olabilir. Ama tabii kurumlar o kadar, bu kurumsal dizayn o kadar iyi yapılmış ki belki bir noktada veya belki de kötü de denebilir aslında. Katı yapılmış aslında. Çok esnek değil yani böyle bir başkan seçilmesiyle iki başkan seçilmesiyle arka arkaya bunların yaptığı atamalarla çok böyle bir anda böyle değişiklikler olabilecek, hani böyle çok ciddi 180 derece değişiklik beklemek çok doğru olmaz açıkçası. Çünkü olmuyor yani sistem buna izin vermiyor. İşte 14 yıllık atamalar söz konusu. Bu 14 yılın sonunda mesela bir kez daha atanamıyorsunuz. Dolayısıyla 14 yıl olunca zaten başkanların eli kolu birbirine bağlı, yani sonuçta birbirini bağlamış oluyorsunuz. Hani ilerideki başkanların aslında çalışacağı Fed governor'ları da siz atamış oluyorsunuz. Veya işte başkanlar 4 yıllık süreler için atanıyor. Şu an 2 yılda istifa etmediği sürece Powell onunla çalışmak zorunda Biden bir noktada. Ancak işte 2 sene sonra bir atama yapabilir ki o zaman da aslında seçimler yaklaşacağı için biraz daha temkinli olması gerekebilir vesaire. Bu tip hani işte kurumsal kurallar söz konusu. Bunlar bir açıdan iyi. Hani sistemin çok hani böyle bir iktidarda falan çok farklı yönlere savrulmasına engel oluyor. Bir yandan da aslında ama belli noktalarda esnekliği zedeleniyor diye düşünmek mümkün olabilir aslında. Şimdi göreceğiz aslında işte Biden'ın yapacağı atamalar işte biraz daha aslında işte mesela şey de diyor, işte climate change'e önemli miktar fon ayıracağını söylüyor mesela, iklim değişikliği ile ilgili politikalar önemli fon ayıracağını söylüyor. O da mesela ilginç. Veya işte toplu taşımaya yönelik, Amerika'da toplu taşıma hem şehir içlerinde hem şehirler arasında çok kötü aslında. Daha ziyade bireysel taşımacılığa ve havayolu taşımacılığa dayalı. Ona yatırım yapacağını söylüyordu. Ona bir fon bulabilecek mi? Tabii bunların hepsi için kongre onayına ihtiyaç duyacak. Alabilecek mi, alamayacak mı hep beraber göreceğiz. Bir yandan bir de aslında uluslararası iktisat anlamında bir de şöyle de bir değişiklik getirebilir Biden diye düşünülüyor. Trump çok böyle ticari açıdan, uluslararası ticari ilişkiler anlamında çok hani ben merkezci bir politika izliyordu. İşte belki takip edenleriniz olmuştur. Dünya Ticaret Örgütü'ndeki işte tribunal'daki işte hakim, yani oradaki tribunal'da dünya ülkeleri arasındaki ticaret anlaşmazlığı olduğunda o anlaşmazlığa bakan kurulun üyelerini atanmasını bloke ediyordu. Kurul şu anda karar arabilecek sayının altına düştüğü için karar alamıyordu bir süredir. Biraz daha bu konularda açıkçası daha liberal olabileceği düşünülüyor Biden. En azından muhtemelen o blokajı engelleyecektir. Daha ticari ilişkilerde daha tırnak içerisinde hani bizim uluslararası iktisat literatüründe olması gerektiğini düşündüğümüz şekilde davranacağını herkes düşünüyor. Çünkü Trump'ın attığı bazı adımlar gerçekten de hani pek çok iktisatçının tepkisini çekmişti. O nedenle hatta doktoralı pek çok iktisatçı seçim öncesinde belki takip etmişsinizdir, Trump'a karşı bir bildiri yayınlamıştı adeta. İşte Joe Biden bunların ne kadarını yapabilecek?
Hep birlikte göreceğiz. Ben de hani bu işte Pennsylvania'yı kim kazandı, Florida'yı kim aldı gibi tartışmalardan sıkıldıysanız eğer biraz aslında iktisat penceresinden Biden'ın yapabilecekleri ve yapamayacakları ile ilgili bu aklımdakileri söylemek istedim. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum ve hepinize iyi günler diliyorum.